Hayır, bırak peşimi. Hayır, ne istiyorsun benden?
Gel buraya. Benden kaçamazsın.
Hayır, uyamaz Zeynep kardeşim, bekle geliyorum. Zeynep bekle kardeşim, geliyorum geliyorum. Ha? Nereye gitti bunlar? Hiçbir yerde yoklar. Uyamaz, nerede bunlar? Zeynep kardeşim, sesimi duyuyor musun Zeynep? Hayır.
Pisco, pisco, pisco.
Zeynep neredesin? Sesimi duyuyor musun kardeşim?
Pisco, pisco, pisco.
Zeynep lütfen sesimi duyuyor musun Zeynep?
Pisco, pisco, pisco.
Hayır, oyamaz bu ses.
Ay aşkım, nerede kaldı bu çocuklar ya? Allah Allah, bir çekirdek alacaklardı altı üstü.
Bilmiyorum ki aşkım, merak etme, markette sıra vardır, o yüzden geç kalmıştır.
Ay aşkım, gecenin köründe markette ne sırası olsun? Nerede bu çocuklar?
Ya aşkım, ne olabilir ki sanki? Çocukların başına ne gelmiş olabilir?
Şu çöpçü, korkunç çöpçü gerçek olmasın.
Ya saçmalamayın, korkunç çöpçü diye bir şey yok, Allah Allah, kim uyduruyor bunları ya?
Ya baba, şu korkunç çöpçü müdür nedir? Gerçek olmasın, çocukları kaçırıyor olmasın.
Ya yok oğlum, ne korkunç çöpçüsü, ben gördüm o adamı, sıradan bir adamdı yani.
Emin misin baba, sen yüzünü gördün mü? Çok korkunç bir tipe benziyordu.
Evet aşkım, suratı gerçekten bir yaratığa benziyordu.
Yahu adamın tipi kötü olabilir, neden dalga geçiyorsunuz ki yani? Herkes benim gibi yakışıklı olacak diye bir şey yok değil mi?
Babacım anlamıyorsun, o adamda bir gariplikler var, neden anlamıyorsun bunu?
Evet Kerem, çocuk doğru söylüyor, o adamda bir gariplik var.
Öf ya, neyse tamam, çocuklar biraz daha gelmezse ben çıkıp bir bakarım.
Tamam baba, umarım haklısındır da kardeşlerimin başına bir şey gelmez.
Ay inşallah.
Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin, sesimizi duyan yok mu? Hayır.
Hayır, oyamaz, ben babamı uyarmıştım, o adam kötü demişti, beni dinlemedi.
Oğlum siz yine iyisiniz. Halinizden şikayet etmeyin. Sandalyede oturuyorsunuz. Bana bakın, tavanda asılıyım resmen. Hayır.
Çok korkuyorum, çok. Bu adam bizi neden kaçırdı şimdi? Ne yapacak bize bu adam?
Bilmiyorum ama pek hayır alamet değil, bizi ne yapacak bu adam bilmiyorum.
Pisco, pisco, pisco.
Ya manyak mısın sen be? Manyak mısın? Bırak beni, korkuyorum.
Korkuyorum.
Lan bu adam konuşmayı bile bilmiyor. Konuşmayı bile bilmiyor.
Harbiden de kardeşim konuşmayı bile bilmiyor bu adam. Of ya of yam yam bu. Yürü git be, tükürme tükürme.
Aa, indir beni buradan ya, yoruldum, kollarım ağrıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Ne gülüyorsun lan, manyak mısın? Hoşuna mı gidiyor? Çok mu komik ha? Çok mu komik?
Manyak bu, psikopat bu, psikopat. Neden kaçırdın bizi söylesene. Lan delireceğim, adam sadece tükürüyor, bu ne böyle?
Kardeşim galiba konuşmayı bilmiyor bu adam, bilmiyor.
Ben bunu konuşmayı biliyorum.
Oğlum anlamadınız mı? Bu adam deli, kafadan kontak. Aa, tipe bak anneciğim.
Oğlum adamın tipini görmüyor musunuz? Gece rüyama giren tipler bile bundan daha yakışıklı.
Ben yakışıklıyım, tamam mı? Ben yakışıklıyım.
Yakışıklı mı? Senin neren yakışıklı be? Çok çirkinsin.
Ben yakışıklıyım.
Hayır, yakışıklı falan değilsin işte.
Efekan sus oğlum sus, görmüyor musun? Adamı sinirlendiriyorsun.
Yakışıksızsın işte, tipsizsin, bırak bizi manyak.
Olamaz kardeşim Efekan, hayır.
Hayır bırak beni, nereye götürüyorsun? Bırak beni, hayır. Bu kazanın içine koyacak beni. Hayır, yamyam beni yemek yapacak. Hayır.
Lezzetli bir akşam yemeği yapacağım senden. <laughs>
Ne? Akşam yemeği mi? Bu adam yamyam demiştim size, inanmadınız bana. Beni çorbanın içine koyacak. Hayır.
Hayır, bırak arkadaşımızı. Bırak diyorum sana, bırak.
Sana mı soracağım lan ha? Tamam o zaman onu bırakıp seni alırım ben de. <laughs>
Oh be, kurtuldum sonunda.
Bugün seni yemeyeceğim. Seni tatlı niyetine yiyeceğim.
Kardeşim adama kötü şeyler söylemeyin, sinirleniyor, güzel şeyler söyleyin. Bir dakika kötü çöpçü, sen onları dinleme. Sen çok yakışıklısın normalde, çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. Evet bu doğru. <laughs> Çok yakışıklı oldum, doğru.
Evet, hatta sen benim gördüğüm en yakışıklı adamsın. Hadi şimdi bizi serbest bırak.
Evet, <laughs>
Aa, bana geliyor. Gelme, gelme. Aa, tükürme, tükürme be manyak. Aa!
Allah'ım sen bize yardım et. Sen bize yardım et Allah'ım.
Sizi buradan kimse kurtaramaz. Boşuna yalvarmayı kesin. <laughs> Ben şimdi gidiyorum. Biraz daha çocuk getireceğim. Sizle doymam. Kaç tane çocuk var bir sayalım. 1, 2, 3. Tam 3 tane çocuk. 3 çocuk bana yetmez. Daha fazla çocuk lazım. <laughs> Evet, pisko pisko pisko. Sakın buradan ayrılmayın ha. Geldiğimde sizi burada göreceğim. Yoksa kötü yaparım ona göre. Kapıyı da kilitleyelim. Daha fazla çocuk lazım.
Allah Allah, bak şimdi benim de aklıma kurt düşürdünüz. Bu kadar uzun sürmez yani bir çekirdek almak.
Evet baba ya, söylüyoruz sabahtan beri. Nerede bu çocuklar?
Ay aşkım git bir güvenlik kameralarına falan bak. Bul şu çocukları.
Galiba haklısınız, başlarına bir şey gelmiş olabilir. Ben hemen karakola gidip şehrin güvenlik kameralarını bir kontrol edeceğim.
Babacım lütfen kardeşlerimin başına bir şey gelmeden git bul onları, kurtar onları.
Ya belki de sadece oyuna dalmışlardır. Ben bir bakayım en iyisi.
Evet aşkım, güvenlik kameralarından nereye gittikleri belli olur.
Evet haklısınız. Ben gidiyorum, merak etmeyin, size haber veririm.
Tamam babacım lütfen gelirken kardeşlerimi de getir.
Tamam merak etmeyin, ben gidip güvenlik kameralarını kontrol edeceğim. Siz de burada daha fazla endişelenmeyin. Başlarına bir şey falan gelmemiştir yani, merak etmeyin. Ben gidip geliyorum hemen.
Ay inşallah çocuklarıma bir şey olmamıştır.
İnşallah anneciğim, inşallah.
Allah Allah ya, acaba gerçekten çocuklar haklı mıydı? O korkunç çöpçü çocukları mı kaçırıyordu yoksa gerçekten kötü biri miydi? Neyse ya, öyle bir şey olmamıştır herhalde. O adam sıradan bir adam, kendi işinde gücünde. Adam geceleri çöp topluyor. Neden çocukları kaçırsın ki? Bizimkiler paranoyaklık yapıyorlar işte. Şimdi şehrin güvenlik kameralarına bakacağım. Her şey ortaya çıkacak yani. Eminim ki o adam da suçsuz çıkacak. Neyse şöyle girelim içeri. Kolay gelsin komiserler, nöbet nasıl gidiyor?
İyi komiserim, hiçbir sorun yok şehirde.
Öyle mi? Güzel güzel, bir tane çöpçü olduğu söyleniyor. Çöpçü çocukları kaçırıyormuş. Bu konuda bir şey duydunuz mu?
Yok komiserim, ben öyle bir şey duymadım. He komiserim, ben de duymadım.
Vallahi bence de o adam masum ama bizim çocuklar ortalıkta yok. Bir güvenlik kameralarını kontrol edeceğim. O yüzden geldim.
Komiserim bir kontrol edin isterseniz.
Evet ben bir bakayım şöyle bilgisayardan. Güvenlik kameralarını açalım şehrin. Evet. Şöyle girelim. Evet, web sitemize girelim. Tamamdır. Evet, hemen şu büyük monitöre aktarayım görüntüleri, daha net görürüm. Evet, ana caddedeki kameraya bakıyorum. Her şey gayet sakin görünüyor. Bir problem yok. Hatta sokak bomboş, kimse yok.
Okulun güvenlik kamerasına bakıyorum. Okulda da kimse yok. Sonuçta gece olduğu için okulda kimsenin olmaması normal. Burası da şehrin bankasını gören güvenlik kamerası. Bu cadde de boş gözüküyor. Geriye iki kamera kaldı. Onlara da bakacağım. Evet, bu fakirin evini gören kamera. Bu sokak da bomboş. Normalde en işlek sokak burasıdır. Bu sokak bile bomboş. Bu da zenginin evini gören kamera. Allah Allah, kimse yok ortalıkta. Bizim çocuklar da gözükmüyor. Bizim evin kameralarına bakayım en iyisi. İşte bu da bizim evi gören kamera. Hiçbir şey görünmüyor yani. Kimse yok ortalıklarda. Hı, bir dakika bir dakika. Orada biri mi vardı yoksa ben mi yanlış gördüm? Şu kameraya tekrardan bakayım. Bizim evi gören kamera. Hiç kimse gözükmüyor ya. Burası da sakin. Baksanıza şuraya. Of ya, kameralardan da bir şey çıkmadı. E bu çocuklar nerede o zaman, nerede? Neyse ben eve döneyim. Herhalde yakında gelirler.
Gelirler komiserim gelirler, merak etmeyin, siz eve gidin uyuyun.
Neyse yarın tekrardan kontrol ederim kameraları.
Evet komiserim ya, bir şey çıkmadı, temiz görünüyor.
Aynen öyle, ben bizimkileri dedim ama inanmıyorlar. Bir tane çöpçü mü ne varmış, hep onu suçluyorlar. Masum adamdan ne istiyorlarsa.
Aşkım gel, sana bir sürprizim var. Bir sürü yeni çocuk kaçırdım.
Ha? Aşkım bu doğru mu? Yani çocuklarımı kaçırdım. Benim biricik aşkım bu ya.
Evet aşkım, yeni çocuğumuz olacak.
Aşkım merak ediyorum, hadi göster bana.
Gel aşkım gel, yeni çocuklarımız burada işte.
Vay vay vay, çok güzel bu çocuklar.
Hı, lan ne oluyor? Bunlar 1'de 2 oldu.
Nasıl aşkım, bunlar artık bizim çocuklarımız.
Maşallah çok güzeller. Sonunda yeni çocuklarımız oldu. <laughs>